Arkadaşlar şimdi bir el izi bulduk bakın. Kanlı el izi. E bu olabilir.
Bakalım benim elimle uyuş, uyuşuyor mu? Hayır. Daha da evet aynen uyuşuyor.
Benimkiyle uyuşmuyor ama. Ama ama arkadaşlar yemin ederiz ki biz bunları yapmadık. Alpay dedi. Gel Alpay e, gelmeme bunları çekelim dedi. Evet arkadaşlar kanlı el izleri bulduk. Biraz korktum. Biraz korkmadım değil. Sen korktun mu?
Evde bir şeyler var.
Hadi git siz.
Evi göster istersen bak. <gasps> Allah'ım korkuyorum ben.
Koş koş canavar geliyor. Koş. Arkadaşlar şu kedilerin oraya. Arkadaşlar canavar geliyor çünkü.
Bir de çekin ben bekle.
Arkadaşlar bir şey geliyor. Arkadaşlar bir şey.
Ben yolsuz görmem.
Arkadaşlar arkamızdan bir şey geliyor. Arkadaşlar ama bir ses sesleri. Bir ses. Bu kediler kaçmayı başardık. Şimdi yargıların oraya geldik arkadaşlar. Bunlar çok tatlı arkadaşlar.
Batman bizi.
Aa orada birisi vardı. Orada bir şey vardı. Orada kedi vardı. Ya git oğlum sen, sen çıkartıyorsun ya.
Ben çıkarım bakın arkadaşlar bir daha geliyor kesin.
Hadi ses çıkartıyorsun lan bir git ya. Bak.
Gelirse arkadaşlar bununla vuracağım kafasına.
Onunla vuramazsın. Onu kırar.
Kırar mı?
Ama ben bununla vuracağım.
Onu.
Don don.
Bununla vuracağım.
Osonina. Na.
Benimkine bak oğlum.
Ay kediler. Evet. Ay yerim.
Ağaçta kalmışlar. Kanki.
Gel buraya.
Orada mı kalmışlar?
Hayır. Orası bunların evleri.
Bakın kanki orada kalmıştı. Kediler orada kaldı.
Hayır kanka.
Hayır. Spiderman olacağım bak. Spiderman nerede de?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Spiderman nerede kediler?
Burada.
Koş çıkar. Ve koş kedileri oradan kurtar. Kedileri onlar benim. Spiderman çıkıyor.
Anne.
Oğlum sana gelsin lan, bir şey olmaz. Bir şey yapmazlar kanka.
Gel.
Kanka ama oraya çıkman lazım. İlk önce oradan oraya çıkman lazım.
Ver şunu bana. Ver dediğinde ver. Kedileri
Spiderman hadi. Hadi Spiderman. Spiderman bisikletine çubuk sokuyorum ha.
hemen.
Bisikletini kırıyorum ha.
Yemin et.
Evet.
Aha bak orada. Ver sopayı çabuk ver.
Hani? Başla be. Ne yapacaksın oğlum o sopayla? Ne diyorsun?
Tut kanki. Ver dedim.
Kanka oraya bütün çıkman lazım bak. Şuradan şöyle çıkıp oraya bütün çıkman ve inmen lazım.
Kanki bu kırılırsa sıçarım ha. Bak kaç metre.
O kırılmaz kanka.
Kaç metre sağlıkım var. Çatıya kadar çıkıyor lan bu ağaç.
<laughs> Kanka o, kanka o burada kırılmaz, çok sağlam.
<laughs> Yemin et.
Oradan kediler çıkıyor lan.
Oradan kediler aşağı iniyor. Bu kediler için merdiven sayılır.
Anam kalp. Kırılacak.
Kırılmaz.
Spiderman geliyor kediler.
Spiderman bak. Sen nasıl Spiderman'sın?
İyi lan, beni gaza getirdin.
E bir kediyi kurtaramıyorsun bile.
Selam.
Spiderman bisikletimi çalıyor mu?
Oha kanka, yuvaları var burada.
Olur mu?
Evet.
Kan burada da vardı.
Getir çekeyim yuvasını. Ver. Yuvası.
Kanka bisikletimi sürüyor.
Bana ver, ben seni. Ver oğlum, bak nasıl çekecek biliyor musun?
Oğlum sen benim arkama geç. Çek orayı.
Tamam. Her yeri gösteriyoruz arkadaşlar şimdi size. Hadi git.
Oğlum dur daha gidemem.
Ve baş bekle. Bunu tutma yeri nerede? Arkasından böyle. Ha.
Onu tutmaya yeri yok.
Taşır.
Ananı babanı.
Tamam. What do you want?
Şişirmeyeceğim.
Hayır anne ya.
Evet. Evet arkadaşlar şu an her yeri gezip gezmeye çalışıyoruz abi.
Hadi hadi hadi.
Ama arkamda video çektim.
Tamam anne ya. Surprise mamanıza git. Surprise mamanıza git.
Böyle gidiyoruz.
Ha, hızlatma yap, hızlatmayı.
Kanka şey şuraya şu şeye tıkla. Hani şu iki tane çizgi var ya, oraya tıkla. Bize böyle pazara geldi.
Başladı. Evet arkadaşlar.
Benim bir şey, şeyim acıyor. Göt, götüm acıyor.
Pazara geldik.
Kanka sen burada bekle kanka. Ben kanka hemen bir şey bakıyorum.
Bekleyin. Bakın. Bana geliyorum.
Sen o anda pazarı çek.
Bitti, koşarak gidelim.
Pazarı koşarak gel.
Bakın arkadaşlar. Koşun. Açtım.
Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Abla beni koşarak geçiyordu. Şimdi, şimdi abla geçmeye çalışacağım.